İnanmakla bilmek, bu ikisi arasındaki o ince çizgiyi hiç düşündünüz mü? Bugün tam da bu çizginin üzerinde yürüyen, imanı sarsılmaz bir bilgiye dönüştüren zamansız bir hikayeyi, Hz. İbrahim'in dört kuşla imtihanını konuşacağız. İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli aslında. Bir şeye sadece inanmak var, bir de o inancın kalbinizi tamamen kapladığını, her hücrenizde hissettiğiniz o kesinlik anı var. Peki o ana nasıl ulaşılır? Hz. İbrahim'in yolculuğu tam da bu sorunun cevabını aramakla başlıyor. Her şey bir peygamberin Rabbine yönelttiği son derece samimi ve dürüst bir taleple başlıyor. Unutmayın, Hz. İbrahim zaten sarsılmaz bir imana sahip ama o daha fazlasını, kalbinin tam anlamıyla tatmin olacağı, mutmain olacağı o anı arıyor. İşte talebi bu kadar net. Rabbim, bana göster ki kalbim tatmin olsun. Bakın burası çok önemli. Bu bir şüphe sorusu değil. Hatta ayette ona yoksa inanmıyor musun diye sorulunca cevabı net. Hayır, elbette inanıyorum. Onun tek isteği zaten var olan bu inancı gözle görülür, sarsılmaz bir bilgiye, bir kesinliğe dönüştürmek. Aradaki fark gece ile gündüz gibi aslında. Şüphe, acaba bu doğru mu diye sormaktır. Kesinlik arayışı ise bunun doğru olduğunu biliyorum, şimdi bunu bizzat görmek istiyorum demektir. Yani Hz. İbrahim'in yaptığı şey imanını zayıflıktan sorgulamak değil, tam tersine o imanı en zirve noktasına taşımak istemekti. Peki, bu kadar içten bir talebe verilen ilahi cevap nasıl oluyor dersiniz? İşte hikayenin hem çok gizemli hem de bir o kadar somutlaştığı yere geliyoruz. Dört kuş sınavı.
Talimatlar gerçekten akıl almaz değil mi? Şöyle bir düşünün. Önce 4 tane kuş alıyorsunuz, onları evcilleştiriyorsunuz, size alışmalarını, sizi tanımalarını sağlıyorsunuz. Sonra onları parçalayıp etlerini, kemiklerini birbirine karıştırıyorsunuz. Yetmiyor, bu karışımı alıp 4 ayrı dağın tepesine koyuyorsunuz. Yani geri dönüşü imkansız hale getirmek için her şey yapılıyor.
Ve işte geldik o ana. İmanın eyleme, imkansız gibi görünenin ise mutlak bir gerçeğe dönüştüğü o an.
O manzarayı bir hayal etmeye çalışın. Dört farklı dağın zirvesinde hangi parçanın hangi kuşa ait olduğu belli olmayan, birbirine karışmış et ve kemik yığınları. Buradan bir hayatın çıkması, o kuşların tekrar bir araya gelmesi fiziksel olarak, biyolojik olarak, kısacası bildiğimiz her türlü kanuna göre imkansız.
Peki Hz. İbrahim ne yapıyor? Bütün bu akıl almaz karmaşanın ve imkansızlığın karşısında ona emredilen o son derece basit şeyi yapıyor. Kuşları çağırıyor. Sadece sesleniyor.
Ve ilahi vaat o anda gerçekleşiyor. Dağların tepesindeki o karışmış, dağılmış parçalar anında birleşiyor, canlanıyor ve dört kuş eksiksiz bir şekilde sapasağlam olarak hızla Hz. İbrahim'e doğru uçarak geliyor. Mucize gerçekleşiyor.
Şimdi bu inanılmaz bir olay, evet. Ama asıl ders bu mucizenin kendisinden daha da derin. Bu olay sadece ölülerin nasıl dirildiğini göstermiyor. Çok daha büyük bir şeyi, ilahi gücün doğasını gözler önüne seriyor.
Bu mucize aslında ilahi ol emrinin bir yansıması. Yani Allah'ın bir şeyi yaratması için bir sürece, bir nedene, bir malzemeye ihtiyacı yok. O bir şeyin var olmasını dilediği an, o şey anında hiç yoktan var oluverir.
Şöyle düşünün, Hz. İbrahim belki de kemiklerin bir araya gelip üzerlerinin etle kaplandığı böyle aşamalı bir diriliş görmeyi bekliyordu. Ama şahit olduğu şey bütün bu biyolojik süreçlerin tamamen ötesinde bir şeydi. Bu mucize ona gösterdi ki yaratılış için ete, kana, kemiğe, hücreye, yani bildiğimiz hiçbir malzemeye gerek yok. Yani Hz. İbrahim ölüleri nasıl diriltirsin diye sordu ama aldığı cevap beklediğinden çok daha kapsamlı ve derindi. Ben hiçbir şeye ihtiyaç duymadan sadece ol diyerek yaratırım. İşte bu bir inancı şüpheye yer bırakmayan mutlak bir bilgiye dönüştüren dersin ta kendisiydi.
Ve hikaye bu nihai hakikatle noktalanıyor. Allah mutlak güç ve sonsuz hikmet sahibidir. Bu olay sadece bir peygamberin kalbini tatmin etmekle kalmadı, aynı zamanda çağlar boyunca hepimize bir hakikati gösterdi. Bazen sarsılmaz bir bilgiye ulaşmanın yolu, dürüstçe sorular sormaktan ve imkansız görünenin ardındaki çok daha büyük gerçeği görmeye hazır olmaktan geçiyor.